Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün videom yükleniyor şu anda gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, kardeşim geldi. O yüzden de git dedim. Bugün iki tane video yükleyeceğim. Bugün de TikTok seyredeceğiz arkadaşlar. Brawl Stars tabii ki de. Şıklı Brawl Stars şıklı aldım mı? Evet, şıklı aldım mı? Evet, şu an kendi videomu izleyelim. Çok, çok saçma olabilir ama izledim ya. Evet arkadaşlar, bugün videomuz TikTok değil, Team Brawl Stars'tan izleyeceğiz. Evet, açılırsın inşallah. Şöyle de full screen yaptım, yani full ekran yaptım. Sesini açayım mı acaba? Arkadaşlar, yüklediğim videoda bir sürü kayıt sıkıntısı oldu, özür dilerim.
Do it!
<laughs>
Just do it!
Eğlenceli ya bu videolar.
Do it!
Bu arada Team Brawl Stars'ta da buradan çok teşekkür ederim, yani çok güzel ya.
I'm joking! Stop! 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 The brake! Stop! Why are you running? Why are you running?
Oha.
Nope.
Ben şimdi. <laughs> Oğlum çok komik ya.
I've got an idea!
Durun arkadaşlar, video dondu. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oo. Oo.
A few moments later.
Oha.
Got him!
Çok güzel ya. Aa, bu map'te ben oynamıştım.
How dare you!
Oo.
Face bubble!
Oha. Oha.
Perfect.
Perfect. <laughs> Öyle.
Help! Somebody help me! What's the matter with you?
Yippee!
Güzel arkadaşlar, güzel.
Wait a minute!
Where are you go? Where are you going?
Sing, sing, sing. Who are you?
Evet arkadaşlar, güzel videolardı. Oha.
No, no, no.
Nasıl?
Boss of bosses! Vámonos!
Durun arkadaşlar. Oo, güzel güzel.
No!
Uy. Çok güzel. Durun arkadaşlar. Oo, oha.
Loser!
<laughs> Evet arkadaşlar. Oha, ölecek. Çok güzel. Evet arkadaşlar.
A few moments later.
Oha. Çok güzel ya. Hepsi uçtu. Aa, onu da oraya bir şey yapacaklar. Anladım anladım.
No, God!
Ölecek şimdi arkadaşlar.
Nope. What the hell?
O. Aa. Cidden şaşırdı.
Okay, let's go.
Yok artık.
Five minutes later.
Ben şimdi arkadaşlar. Ama ölecek. Ölecek mi acaba?
Really?
Oha! Arkadaşlar duvarın içinden geçti lan. <laughs> Eğlenceli.
Surprise.
Oh
Oh my God!
Adamı görmediler bile.
I'm coming for you!
Oo, aksesuarıyla.
Quiet.
beş dakikada çıkabiliriz belki. Oo, güzel, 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 güzel. İyi, çok iyi. Oha.
Oh shit.
Ah, ama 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 onu yapmasaydı çok iyiydi be.
Here we go again.
Öldü o. Kol öldü bak. La. Çok eğlenceli ya. Hakikaten nasıl? Peki kim yenecek? Nice. <laughs> Nasıl? O gol mü? Gol mü? İleri. Ah, video donuyor. Evet arkadaşlar, eğlenceli. Kaç dakika olmuş lan? Evet, bu arada dört on dokuz. Güzel zaman geçiyor ya. İnşallah açılacak Allah'ın izniyle. Durun bir dakika. Ha, videomuz da yükleniyor arkadaşlar. Durun arkadaşlar, bir şey araştıracağım. TikTok var mı diye.
Nereye girdim ya? Arkadaşlar video çok pis dondu lan. Ha, hazır. Evet, e, bu arada kuzenlerime de buradan söyleyeyim. La yeni bir video açayım vardı. Dondu. Dondu. Çok dondu. Bu arada yine Team Brawl Stars'tan izliyoruz. Bu yarınki video arkadaşlar. Ben yarın yükleyeceğim. Ama bugün şey olacak. Bugün kaydetmiş olacağım. Allah'ın izniyle video açsaydı. Durun arkadaşlar. Galaxy Tab'a. Tam arkadaşlar o kadar da kötü değil ki yani. Durun arkadaşlar. Larin'e tıklayalım. Larin'den izleyeceğim. Açılsa bir arkadaşlar. Elektrik izlemek Brawl Stars TikTok. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Açılmasını bekliyorum şu an. İnterneti kapattım. Geri açtım. Geri açtım. Evet, bağlandım şu anda. Şurayı iki kez. Heh, açıldı. Oo, Emz Reis. Oğlum nasıl? Hile mi bu? Oğlum çok güzel montajlamışlar lan. Ya da gene dondu. Of be. Evet, inşallah açılır. Full yapayım ekranı. Hadi ya. Of.
Şu anda cennetteyim, elimde avokado.
Elimde avokado.
Şu anda cehennemdeyim, şimdi para tüm.
Bizde para masaya konur kardeş. Herkes ihtiyacı kadarını alır. Abi! Oğlum sigarayı bırakın lan!
Arjantin ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Evet arkadaşlar, bu videoyu like atıp abone olmayı unutmayın.
Güzel. Karanlık taraf kal. Allah şükür bir video açılsaydı. Allah şükür bir video açılsaydı. La hayır, internette düzgün. Yakında açılır arkadaşlar. Bir iki dakika daha bekleyeceğim. Evet şöyle yaptım lan, internet de kötü değil, hayır. Lan niye açılmıyor? Durun bir dakika arkadaşlar, her şeyi sileyim. Şöyle her şeyi sileceğim. YouTube nerede? YouTube burada. Şu video. Evet, evet açtım. Like'ımızı da yapıştıran bir şekilde atalım. Evet açtım arkadaşlar, da açıldı. Tamam. Evet oha. Şimdi aks bastı, anladık. Allah. Arkadaşlar bu sorun düzelecek mi? Ne zaman işte? Çok dondum neyse. Oo güzel. Trick shot mı? Oo güzel. Çok güzeldi. Oo buna giriş vermiyor. Arkadaşlar kalitesine. Bu kalitesi de çok kötü. üç yüz altmış p yaptım, şimdi düzelecek ekran bir anda ta ta. Oo. Bunu aselli deneyebilirim.
Derken şuralarında çukur oluşuyor ya, o zaman çok çirkin oluyor.
Vallahi mı? Vallahi mı çirkin oluyor? Güzel. Arkadaşlar bu arada Karanlık Lord Spike'ı deneyeceğim bu videonun içerisinde. Oha nasıl yapmışlar? Of. Şu videoda olmazsa var ya bu video.
Var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka.
Bir dakika.
Sen de böyle
Hep beni de takip edip beğenin arkadaşlar.
Caddede kızlar, hep karizmalar, bizde para yok, kaldık biz bekar. Şimdi.
Lan sayfa gelmem.
Oo, ben de öyle sevinirim. Aga be.
Taşa takılırsın, ayağın kayar. Cellat otuz altı ve Ö D C F C'ye takılırsın, hayatın kayar.
Oo. Burada fena lafladı.
Hey!
Arkadaşım. Onu gördünüz mü? Oha be.
What happened?
<laughs> Eğlenceliymiş. Ya dur şu videoya ben sıkıntı oldu.
Oh shit.
Durun arkadaşlar.
Слушай это все, помни это движ, помни это движ.
Bakın bu bölümde güzel izleyin.
Помни это движ, помни это движ.
Oh be şükür.
Детка, ты со мной летишь.
Kupa. Anlamadım. Oh, onu aksesuarla öldürürse yemin ediyorum helal ki. Ay helal ki. Aksam alacak. Aman Allah'ım. Bu. Oha. Oo. Üçü birden mi ölecek? Allah'ım dışarıdaki seslerden var ya nefret ediyorum.
Baba, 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 baba.
Bir şey yok. <laughs> Güzel güzel.
Atıyorum. Rümeysa bakıyor mu lan? Bakıyor bakıyor abi at. Tamam. Haydi destur. Abi gülle mi atıyorsun o ne? Mithat hiç atamıyorsun geri zekalı ya.
Bu yeşil bitki bana saldırıyor.
<laughs> Güzel.
Biri beni kurtarsın.
Aa. Oha. Oha nasıl nasıl yapmışlar lan? Durun arkadaşlar. Bu arada şöyle yaptım geri açacak. <laughs> Bakın gördünüz mü? İnşallah şu sorun da düzelir de. Oo güzel. Onun beyaz make-up o. Ben bunu almayı düşünüyorum.
Ой, Симка, бедненькая.
Bak Bunny'di gördüğünüz üzere. Evet. Larry'nin başka TikTok videolar var mı acaba? Durun lan. Kaç dakika oldu da on beş dakika. Arkadaşlar bugün de durun dakika. Ben size bir şey hissetmeden buradan bırakmam.
E, bakıyoruz. Top belli.
Ударилась. Да ударилась.
Heh.
Больно. Отстань, шпуля, вечно ты со своим сюсюканьем.
Oo. Oha, karakterler değişiyor lan. Piper'ın işte sesi. O benim Piper'ım. Harika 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 senin neyse harika. Neyse başka videolarda bulacağım.
Bakayım annene, hızlı damat sever mi?
Da gireyim mi normal maça?
Spike çektim ha. Spike çektim ha.
Sorry.
Oha.
Sorry, noob.
Oha. Altı. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Durun bir dakika. Bir şeye bakacağım. Sadece bir şeye bakıp size geri böyle. Ay yok, kapatacağım. Niye girdik? Ben telif telif yiyebilirim bu arada. İnşallah yemem. Neyse arkadaşlar, bakmıyorum. Videonun da sonuna geldik. Yakında görüşürüz. Yani her hafta sonu video atacağım. Durun bir dakika, şu YouTube'u kapatayım. Telif yiyeceğim. Allah çarpsın. Telif yiyeceğim.